Merhabalar. Dursun adında bir genç varmış. Annesinden başka kimsesi yokmuş. Gençmiş, kuvvetliymiş, aynı zamanda da fakirmiş. Fakirlik canına tak edince İstanbul'a gidip çalışmaya karar vermiş. Annesinin elini öpmüş, düşmüş yollara. Sonunda İstanbul'a varmış. Fakat iş ne gezer? Nihayetinde Müstakim Efendi isminde aksakallı, nur yüzlü bir insanın kendisine hizmetçi aradığını duyurmuşlar. Varmış Müstakim Efendi'nin kapısına. Ben çalışmak isterim demiş. Ne kadar verirsin? Çalışmasına çalış da ben ancak bir kuruş veririm demiş. Dursun'un gözleri açılmış. Günde bir kuruş mu efendim? Hayır. Haftada bir kuruş mu? Hayır. Ayda bir kuruş mu efendim? Hayır. Senede yalnızca bir kuruş veririm demiş. Durmuş şaşkınlığından konuşamamış. Müstakim Efendi tekrar etmiş. Senede bir kuruş veririm. Yalnız bunun yanında bir de nasihat veririm demiş. Durmuş dile gelmiş. Ben nasihati ne yapayım? Bana para lazım demiş. Müstakim Efendi, para kaybolur evladım ama nasihat hiç bitmez, ömrünün sonuna kadar sana yardımcı olur. Durmuş tam çıkacakken ihtiyar, şu duvarlara bak, hep kitap dolu. Ben bunların hepsini okudum. Ömrüm, saçım, sakalım kitapla geçti demiş. Aklın paradan daha kıymetli, daha işe yarar olduğunu kanaat getirdim demiş. Sen bana çalıştığın sürece paradan daha kıymetli olan bir şey veriyorum. Aklın varsa kal demiş. Dursun, hayır efendim bana para lazım deyip dışarıya çıktı. Sokakta yalnız kalınca düşündü. Acaba paradan kıymetli olan şey neydi? Kahvede arkadaşlarıyla otururken kafasını kurcalayan o kıymetli şeyi merak ediyordu. Müstakim Efendi'nin teklifini çaresizce kabul etmiş ama aklı o nasihatte takılı kalmıştı. Duvarları kitapla dolu olduğunu görünce merakı iyice artmış, teklifi istemsizce kabul etmiş. Bir yıl boyunca bahçeye bakmış, evi süpürmüş, su taşımış, sayılı günler çabuk geçer derler ya, koskoca bir yıl bitmiş ve bir kuruş ve bir nasihatin vakti gelmiş. Müstakim Efendi kuruşu verdikten sonra sıra nasihatine gelmiş. Acaba o nasihat neydi? Yolunu, izini bilmediğin yere girme nasihatiydi. Dursun'un canı sıkılmış. Ben bu nasihati zaten biliyordum. Müstakim Efendi de biliyorsan iyi, şimdi bildiğini hatırla, bu daha iyi demiş. Dursun Efendi toparlanıp gitmeye hazırlanırken Müstakim Efendi bir teklif daha yapmış. Evlat, istersen bir sene daha hizmet et, bir kuruşunu ve bir nasihatini sana vereyim. Hayır ihtiyar, istemem. Aklımı peynir ekmekle yemedim. Koskoca bir yıl çalışıp bir kuruş ve bir nasihat hiç akıl kârı değil demiş. Ve oradan kızgınca çıkıp gitmiş. Akşam yatağına girdiğinde uyku tutmamış. Acaba o nasihat beni zengin edecek, beni kurtaracak bir şeyse diye aklını kurcalamış. Bu düşüncelerle uyuyakalmış. Sabah uyandığında ise kendini Müstakim Efendi'nin kapısında bulmuş. Tamam peki demiş. Bir yıl daha çalışacağım. Gel zaman git zaman Bir yıl daha geçmiş. İkinci senenin sonunda Müstakim Efendi Dursun'u çağırıp bir kuruşunu verip bir de nasihatini söylemiş. Emanete hıyanet etme evladım demiş. Durmuş bu durum karşısında iyice çılgına dönmüş. Yahu ihtiyar, ben zaten bunu biliyordum, bu nasihata ne ihtiyacım var demekten geri durmamış. Dursun hazırlanıp çıkacakken Müstakim Efendi bir teklif daha sunmuş. Evladım, bir sene daha hizmet edersen bir kuruşunu verir, bir de nasihat daha veririm demiş. Dursun bunu kabul etmeyip hiddetle çıkmış. Fakat aklı üçüncü nasihatte takılı kalmış. İş aramış fakat yine iş bulamamış. Tekrar Müstakim Efendi'nin kapısını çalmış. Peki demiş, gene kabul ediyorum teklifini. Dursun yine bir sene hizmetini sürdürmüş. Sene sonunda bir kuruşun yanında söz verilen o nasihat söylenmiş. Hanımını kendin gitmediğin yere gece yatısına gönderme demiş. Bu seferden hepten çılgına dönen Dursun, Müstakim Efendi'ye Allah'a ısmarladık deyip yola çıkmış. Bir kervana katılıp garip anasının yanına gitmeye karar vermiş. Müstakim Efendi, oğlum madem annenin yanına memlekete gidersin, şu iki somun da annene benden götür diye eline tutuşturuvermiş. Müstakim Efendi'nin hediyesine kızmışsa da sesini çıkarmayıp yola çıkmış. Önceden anlaştığı gurbetçi kervana katılmış. Memlekete doğru yola çıkmışlar. Uzun bir yolculuktan sonra su kenarına gelip suyu geçmeleri gerekmiş. Tam suya girecekken Dursun'un aklına Müstakim Efendi'nin söylediği ilk nasihat gelmiş. Yolunu izini bilmediğin yere girme. Birden geri çekilmiş. Birkaç kişi suya girip boğulmuş. Dursun içten içe Müstakim Efendi'ye hak verip ona dua etmiş. Kervan yola devam etmiş. Karnı çok acıkmış. Yanındaki somunlardan bir tanesini yiyecek olmuş. Fakat burada Müstakim Efendi'nin emanete hıyanet etme nasihati aklına gelmiş. Nasıl hatırlamasın? Çünkü Müstakim Efendi o somunları kendisine değil annesine vermesini istemişti. Bir süre daha gitmişler fakat ileride yollarını eşkıya kesmiş. Eşkıyalar kervandaki herkesin mallarını soyarken sıra Dursun'a gelmiş. Eşkıyalar Dursun'un üzerine ararken kazandığı üç kuruşu görmüşler. Dursun'la alay ederek bu üç kuruş için mi gurbette bu kadar çalıştın? Niye fazla para kazanmadın diye Dursun'u bir güzel dövmüşler. Dursun Efendi bu hadiseler sonunda güç bela memlekete varmış. Garip anasının elini öpmüş. Annesi ne getirdin diye sorunca yazık Dursun içini çekerek şu iki somunu getirdim anneciğim demiş. Bu durum karşısında annesi küplere binmiş. Ah benim akılsız tembel ahmak oğlum diye vermiş veriştirmiş. Ortalık sakinleşince karınları acıkmış. Sonunda Dursun boynunu bükerek getirdiği somunları koymuş. Bir tanesini bölmüş fakat ne görsün? İçi tıka basa altın doluymuş. Heyecanla diğerini de bölmüş, o da tıka basa altın doluymuş. Bu muhteşem olay karşısında Dursun Efendi annesiyle birlikte sevinirken bir yandan da Müstakim Efendi'nin emanete hıyanet etme nasihati Kulaklarında çınlıyormuş. Nasıl çınlamasın? Eğer Dursun acıktığında o somunları yeseydi altınlar ortaya çıkacak, eşkıyalar da onu elinden alacak. Dursun Müstakim Efendi'ye dualar üstüne dua ederken çok zengin olmuş ve evlenmiş. Onun üçüncü tavsiyesini de yerine getirerek hiçbir zaman hanımını kendi gitmediği yere göndermemiş. Tabi Müstakim Efendi'ye tüm hakkını helal ettiği gibi dualar üstüne dua etmiş. Kıymetli izleyenler, kıssadan hissemize gelecek olursak hayatımızda nasihatler çok değerlidir. Neden mi çok değerlidir? Çünkü hayatta parayı bulursunuz, evi bulursunuz, arabayı bulursunuz ama nasihat veren birini bulduğunuzda onu asla kaybetmeyiniz. Çünkü insan zayıf ve güçsüz olması hasebiyle tahrip etmek, yıkmak, bozmak çok kolaydır. O zaman tahrip olmamak, bozulmamak, yıkılmamak için bizi o yolda doğru götürecek bir göstergemizin olması lazımdır. Mesela sahabe efendilerimiz birbirleriyle karşılaştığında imanın nasıl diye sorarlarmış. Çünkü insan nasihate muhtaçtır. Bazen bir bakıştır nasihat, bazen bir duruştur nasihat, bazen bir sözdür nasihat, bazen en büyük nasihat ölüm olur. O zaman etrafımıza bakacak olursak çok nasihat vardır. Her nereye bakacak olursanız olun bize bir nasihat olur. Lakin nasihatler uygulanmazsa bir kuruş değeri yoktur. Her şey bir nasihattir diyebiliriz fakat önemli olan bu nasihati alıp uygulamaktır. Kulak arkası yaparım, itibar etmem, kafama takmam diyorsanız asla Durmuş Efendi misali hiçbir güzelliğe, nimete, berekete mazhar olamayız. Etrafımızdaki insanlardan bazen güzel sözler, nasihatler duyuyoruz. Yine mi anne? Hocam ben bunları biliyorum. Arkadaşım bana nasihat verme gibi cümleler sarf ediyorsak yanlış yapıyoruz demektir. Çünkü o nasihatleri tekrar tekrar hatırlamaya ihtiyacımız var. Bunun tersine etrafımızda bize nasihat verecek birisi yoksa bir şeyler ters gidiyor demektir. Yolumuz açık. Açık olan bu yolda bizlere rehber ve örnek olacak güzel zatlara ve nasihatlere muhtacız. Bu noktada en güzel rehber Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve en güzel nasihat Allah'tan bize gönderilen Kur'an-ı Kerim'dir. Bizler hayatta en güzel rehberimizi ve en güzel nasihatlerimizi dinler, onların söylediklerine uyduğumuz nispette başarılı ve istikametli olacağız inşallah. Bakınız, en güzel rehberimizden bir hadisi şerif bu durumu şöyle açıklıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, benim ve sizin haliniz ateş yakıp da ateşine cırcır böcekleri ve kelebekler düşmeye başladığında onlara engel olmaya çalışan adamın haline benzer. Ben sizi ateşten korumak için kuşaklarınızdan tutuyorum. Siz ise oradan kurtulup ateşe atlamaya çalışıyorsunuz. İşte bizim en güzel rehberimizin bize ne kadar şefkatli ve bizim faydamızı bizi bizden daha çok düşünüyor. Ona ve ashabına selam olsun.
Yine en güzel nasihatimiz olan Kur'an-ı Kerim'de bize bir ayet şu nasihati ediyor. Ey Ademoğulları, ben size şeytana kulluk etmeyin çünkü o size apaçık düşmandır ve bana kulluk edin. Bu dosdoğru bir yoldur diye ahdetmedim mi? Başka bir ayeti kerimede cehennemin bekçileri onlara size bu azabı haber veren bir korkutucu gelmedim diye sorar. Devam eden ayette onlar derler ki evet, gerçekten bize bir korkutucu geldi. Fakat biz yalanladık ve onlara Allah hiçbir şey indirmemiştir. Siz ancak büyük bir dalalet içerisindesiniz dedik. İşte bu ayeti kerimede Cenab-ı Hak adeta insanlara nasihat ediyor. Ders veriyor. Peki bu nasihatlere nasıl uymaya çalışacağız? Elbette farkındalıkla. Farkındalık sahibi olan bir insan etrafındakilere kayıtsız kalmaz. Farkındalık sahibi bir insan etrafından sürekli ders alır. Tefekkür eder. Bu insan tabii ki söylenen sözlere, nasihatlere kulak asar. Onları uygulamaya çalışır. Cenab-ı Hak hayatımız boyunca karşılaştığımız ve karşılaşacağımız uyup onlarla amel etmek nasip eylesin. Amin. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Allah'a emanet.